Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinden önce Ümit Özdağ ve Kılıçdaroğlu gizli bir protokol yapmıştı, hatırlayın arkadaşlar. O ara seçime giderken kimse fazla ses çıkarmamıştı. Ee, ne kadar ağır bir protokol yapıldığı tahmin edilmiyordu. Kılıçdaroğlu'na da sordular, o da ikimizin arasında bu ikimizin namusuna teslim edilmiş demişti. Şimdi Ümit Özdağ bugün şak diye yayınlayıverdi. O dört tane madde olan protokolmüş. İkisinin namusu ne oldu acaba? Nereye gitti şimdi? Bu ikisinin namusuna teslim edilmiş maddede. Üç tane bakanlık vermişler. Bir tane adama, bir tane Ümit Özdağ üç tane bakanlık vermiş. Vermişler derken iki kişi var. Bir o İvan Bakır Üküş, bir de e, Kılıçdaroğlu. Veren iki kişi. Babacan yok, Davutoğlu yok, Saadet Partisi yok, ben yoğum, sen yoksun, o yok. Hatta ve hatta Özgür Özel yok. Hatta ve hatta e, C H P'den hiç kimse yok. Bir İmam Bakır var, bir de Kılıçdaroğlu var. Haydi kazansaydın seçimi ne olacaktı Kılıçdaroğlu? Şimdi Babacan demeyecek miydi Ekonomi Bakanı ben olacağım diye? Davutoğlu demeyecek miydi Dışişleri Bakanı ben olacağım diye? Yani arkadaşlar Kılıçdaroğlu neydi? Dürüst adamdı. Dürüstü görüyor musunuz? Arkadan iş çeviren adam dürüst. Ecevit de çok dürüsttü. Onun da bir Hüsamettin'i vardı. Bütün filmleri o çevirirdi.